Niye? Dükkana niye zarar veriyorsunuz ya?
Yol verin arkadaşlar, yol verin. Şuradan geç.
Devam et. Dışarı değil, dışarı bak, dışarı. Dışarıda kimse olmasın.
Beyler bir kişi gelsin. Gel iki kişi gel. Al şunları.
Getir, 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 getir. Getir, getir, getir.
Gel bir kişi gel.
Alın arkadaşlar, bir kişi nerede ya? Alın şunu.
Beyler boşa. Çıkıyoruz. Gel. Çık.
Ne oldu? Beyler, beyler yanıma gelin arkadaşlar.
Biliyorum. İmgeye yakışmıyor. İmgenin ne olduğunu ben biliyorum. Bana mı öğreteceksin imgeyi?
Ya sen ne diyorsun?
Ya bir şey demiyorum kardeşim. Az kenara durun diyorum ya.
Ha?
Kenara durun azıcık.
Ya hadi git dükkana bak, işimiz var. Allah. Hadi. Hadi. Herkes birbirinin işine saygı göstersin. Olur mu?
Kardeşim saygı duyuyorum ama bak şimdi buraya gelince hepsi bu şekilde oluyor.
Bak, burada, burada,
Burada, burada Berkin Elvan'ın nasıl yakışmıyor
Hocam, hocam Berkin Elvan'ın ölmesi mi daha
Oğlum ben biliyorum Berkin, bana mı öğreteceğim Berkin Elvan'ı? Ben Berkin Elvan'ın ne olduğunu biliyorum. Ben devrimci bir adamım.
Tamam ben biliyorum.
Senin gibi böyle şey değilim ben.
Ben
Az kenara durun. Kenara durun.
Ayıp, ayıp oldu. Ayıp.
Kenara durun. Kenara.
Bak işine bak.
Allah Allah. Ne çekiyorsun? Sen ne çekiyorsun? Niye çekiyorsun?
Alo.
Neyse onu çekiyorum.
Ya ne olayı var da çekiyorsun?
Neye bağırıyorsun sen millete?
Ya kardeşim millet kenara durun ki ya bak bakar mısın ya?
Kenar zaten, bura kenar.
Şimdi buraya gelen, buraya gelen polis.
Bura kenar zaten, kenar burası.
Dükkanına girsene.
Ne istiyorsun?
Ya, ya alın şunu ya. Diyorum ki bakın kenara dur.
Ben de diyorum ki kenarda durmuyoruz.
Hayır, sana Hocam bak bir dakika.
Durmuyor.
Bir dakika.
Lan gir içeri lan.
Kardeş ben seni tanıyorum, seninle ilgili değil.
Ya gir o zaman içeri amca.
O zaman ben de ilgili. Tamam beyler. Ben de tamam mı?
Sizinle
Bak ben kurumsal olarak kurumsal olarak seninle kavga edebilirim. Ya bak hocam bir şey tartışıyoruz. Bak bir şey tartışıyoruz. Bir müsaade et. Bak hayır, ben günde iki kere buraya giriyorum. Bakın ben günde iki kere buraya giriyorum. Ben sizin kim olduğunuzu Bak bir şey söyleyeyim müsaade.
Ben biliyorum.
Ne gereği var ya?
Abi bir şey deme, basın korkmuş. Nişana, nişana. Sıkmadan önce nişana. Sıkmadan önce nişana, nişana.
Ya oğlum bas git lan sen de. Yürü git lan. Kime ne diyorsun? Bahsediyorsun? Ne hakemden bahsediyorsun? Ne hakemden bahsediyorsun lan? Neyden bahsediyorsun lan?
Tamam ya. Ya arkadaşlar.
Sen Yargılıyor lan. Senin kadar ben de koyuyorum lan buraya canıma.
Recep ortamı provokasyon haberin yok. Sen ne yapıyorsun ya? Ne gerek var?
Terbiyesiz adi herif. A K P'nin basını kim?
Gel gel gel.
Piç.
Çevir.